Kardeşler Cam Yapı'nın sunduğu Kurşun Kalem devam ediyor.
Evet, e, tekrar beraberiz sevgili izleyenler. E, arkadaşlar, yani e, konuyu sadece e, on Kasım ve Atatürk üzerinden değil, biraz da işin psikolojik ve sosyolojik boyutunu konuşalım istiyorum. Biz acaba toplum olarak gerçekten böyle kişileri kütleştirmeye, kahramanlaştırmaya, bunları kutsallaştırmaya yatkın bir toplum muyuz? E, ya da ya benim kendi adıma söyleyeyim, kendi şahsım olarak açıkçası çok aklımın aldığı bir şey değil. Yani bir insanı yüceleştirmek, onu böyle kendimden daha farklı üstün bir konuma konumlandırmak bana çok enteresan geliyor. Yani çok becerebildiğim bir şey değil. Öyle bir yeteneğim yok. Yani tam tersine ona zaten böyle bir şey yaptığım zaman onu kendi ontolojik varlığından koparmış olduğumu düşünüyorum. Yani nasıl bir insan nasıl bir başka insanı, insan olduğu bildiği birini, kendisi gibi yaratılmış olduğu bildiği birini bir tanrısal vasıfları yükleyip onu bir kültleştirebiliyor.
Aslında zaten
Ya da bir de toplum olarak biz böyle bir toplum muyuz, yatkın mıyız buna? Yani biraz buradan girersek daha iyi olacak diye düşünüyorum. Hanginiz topu almak istiyorsunuz? <laughs>
ya e, şimdi aklım almıyor e, demekte haklısın çünkü e, bunun mantıksal bir yönü yok. Aslında burada tamamen duygusal bir bağ var. Yani e, duygular aklın önüne geçer böyle durumlarda. Çünkü yüceltme mantıksal bir e, davranış değil, daha çok duygusal bir davranış. Burada o meseleyi mantık çerçevesinde anlamaman çok doğal yani. <laughs> Yani anormal bir durum söz konusu değil.
Ha, bu söylediğim şeyi de bir de yani çok da Mustafa Kemal üzerinden söylemiyorum. Yani bu hemen hemen toplumun her türlü katmanında, her türlü kesiminde olan bir şey.
Evet, evet.
Yani e, herkes kendi geleneği içerisindeki insanları bir şekilde gerçekten yüceleştiriyor, kahramanlaştırıyor. Yani benim işte tanıdığım arkadaşlar da var. İşte işte Osmanlı padişahlarından bahsettiği zaman Hazret kelimesini başına koyarak böyle bir Vahidettin Hazretleri diye bir başlar. Böyle o esnada şey dersin, yani bir salavat çekesin <laughs> geliyor yani. Hani bu hakikaten doğru yani. E, tespitine katılmamak mümkün değil. Yani o tamamen çok mantıksal, e, akıl süzgecinden geçmiş, orada bir analitik okuma ya da analiz yaparak gerçekleşen bir yargı değil o, davranış değil. Duygusal bir şey. Aşırı sevginin getirmiş olduğu bir şey. Peki toplum olarak biz buna yatkın bir toplum muyuz? Yani çünkü hemen hemen her kesimimizde var. Hani bir kesimimizde olsa diyeceğiz ki tamam bunlar arkadaş böyle bir kesimin şeyi. Öyle değil. Neredeyse her kesimde bu tür şeyler var.
Şimdi aslında atalar kültü Biraz e, bizim yani tarihten bu yana, yani belki burada sadece e, ırk olarak Türklerden bahsetmemek lazım ama bu coğrafyadan bahsetmek lazım.
Ha, bu coğrafya olarak evet.
Bu coğrafyada yani bu zaten atalar kültü dediğimiz şey e, bizim e, tarihsel olarak e, evet İslam'la bu topraklardaki insanlar tanışmışlar ama oradan gelen bir akıp gelen bir gelenek var. Bu gelenekte işte atalar e, eski Türklerde yani anlatılan ne yapılıyordu? Mezarlarla beraber işte eşyaları falan da gömülüyordu. İşte niye işte o o kişi memnun edilmeye çalışılıyordu. Şamanizm zaten tamamen e, ruhlarla bir iletişime geçme dini gibi bir şey. Yani e, eski atalar ölmüş olan kimselerin e, ruhlarıyla iletişime geçme ve işte onlar üzerinden bir takım yardımlara mazhar olabilme. E, bunun bu, bu, bugün değişik versiyonlarını işte ruhlarla istişare meclisleri kurup kararlar alan, ondan sonra e, ruhlarla iletişime geçen, ondan talimat alınması şeklinde yani böyle bir e, din anlayışının olduğu bir e, duruma geçiş var. Yani aslında bu birbirine çok benziyor.
Yani aslında şimdi e, atalar dinine, işte atalar kültüne uymanın e, bir takım e, sebepleri var. Yani birincisi bence e, atalar dinine veya o atalar kültüne uyma tamamen e, zihinsel tembelliğin bir sonucu.
Bir boyutu belki.
Bir boyutu, evet, nedenlerinden biri bu. Zihinsel tembellik. Yani hiç kimse kendi zihin konforunu bozma e, istemiyor.
Bozmak istemiyor.
E, zihin konf- çünkü e, doğumla birlikte içinde olduğu bir sistem var. Bir işte ritüeller e, manzumesi var ve bunun içerisinde doğduğu için haliyle bunları süreç içerisinde öğreniyor. Burada atalar dininden ayrışmak bir zihinsel çabayı gerektiriyor. Bir araştırmayı, bir zihinsel cehdi gerektiriyor. E, atalar dinine mensup kişiler bu zihinsel cehdi gerçekleştiremeyen, zihinsel tembellik yaşayan insanlar.
Çok evet.
Yani e, sebeplerden biri bu diye düşünüyorum. E, ikincisi, e, başkalarının kınamasından korkan tiplerdir bunlar. Yani neden? Çünkü e, işte ataların dininden ayrıldığında, ataların dininden farklı e, bir e, inanç veya davranış içerisine girdiğinde hemen kendi etrafındaki kişiler tarafından e, suçlanabileceğini, kınanabileceğini ve ötekileştirilebileceği korkusuyla hareket eder. Bundan dolayı da yani o mahalle baskısını üzerinde hissettiğinden dolayı kesinlikle bu atalar dininden ayrılma gibi bir e, süreci yaşamak istemez. Yani o kınamadan korktuğundan dolayı zaten Maide suresinde kınayıcının kınamasından korkmayın denirken aslında buna bir vurgu vardır yani. Çünkü kınayıcının kınamasından korkmadığınız sürece o atalar dini içerisinde e, hayatiyetinizi devam ettirirsiniz. E, nitekim bugün bile mesela işte birçok kişinin e, Anıtkabir'e yani göreve başladığında ilk olarak yaptığı şey Anıtkabir'e gidip çelenk koyması. Neden? Çünkü bugünkü ritüel bunu gerektiriyor. Bunu yapmadığı zaman atalar dinine uymayacağı endişesiyle e, kendisinin dışlanacağı korkusu var ve onun için ister, istese de istemese de bu ritüeli gerçekleştiriyor. Hatta hatırlıyorsanız doksanlı yıllarda bu özellikle Refah Partisi'nin belediyeleri aldığı dönemlerde Refah Partisi belediye başkanları işte bayram törenlerine ve gidip Atatürk büstüne çelenk koyma ritüelinden uzak durma gibi bir inançları vardı, düşünceleri vardı. Ama bunu direkt çıkıp da biz inancımızdan dolayı bunu yapmıyoruz diyemiyorlardı. Ne yapıyorlardı? Bayramlarda gidip sağlık raporu alıyorlardı. Özellikle törenlere katılmamak için.
Yerine yardım, yardımcılarını gönderiyorlardı.
Evet, yani bu neyi gösteriyor? Bu aslında toplumun bu dinine e, muhalif olduğunuz takdirde e, sizin toplum tarafından ötekileştirileceğiniz, kınanacağınız ve dolayısıyla da e, bu kınamayı göze alamayan insanlar o atalar dininde kalmayı tercih ediyor. Yine mesela e, atalar dininden kopmak aynı zamanda birçok şeyden fedakarlığı da gerektiriyor. Nedir? Mesela bu makamdan fedakarlığı gerektirebiliyor bazen. İşte e, şöhretten e, fedakarlığı gerektirebiliyor. Çünkü elinizdeki imkanlar,
Yani şeye kadar gidebiliyor ama sadece bir vatan hainliğinden satılmışlığa, sapıklığa kadar nitelendirilebiliyorsunuz.
evet, yani vatan dediğin gibi yani vatan haini bile ilan edilebiliyorsun.
Çok rahat bir şekilde.
Bırak, bırak elindeki imkanları kaybetmeyi.
Bu arada ilan edilmişiz, onu da söyleyeyim yani. <laughs> Bunu da bilin.
Yani dolayısıyla burada e, bu türden kaygılar, endişelerin olduğu e, bir toplumda e, insanların gerçekten bu atalar dininden sıyrılarak e, kendisini araştırarak bir dini kabullenmesi veya bir ideolojiyi kabullenmesi gerçekten çok zor. Yani o e, Ali Şeriati'nin işte zindanlarından bir zindan dediği o toplum zindanından kurtulabilmek öyle basit bir iş değil. Bundan dolayı ben şunu düşünüyorum. Yani bugün mensubu en çok olan din atalar dinidir. Yani ne Hristiyanlık ne
Bakalım halkımız da seninle aynı fikirde miymiş abi? Bir röportajlarımıza kulak verelim. Bakalım halkımız da seninle aynı fikirde miymiş? Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet sevgili izleyenler, şimdi röportajlarımızı izliyoruz.
Halkımız ne diyor?
Kurşun Kalem'de bu hafta atalar kültü, kutsallaştırdıklarımız ya da kutsallaştıramadıklarımızı konuşuyoruz. Eminönü'ndeyiz. Halkımıza soracağız. Buyurun cevapları almaya. Türbe ziyaretleri yapar mısınız?
Türbe ziyaretleri yaparım, evet.
Neden?
Neden? Çünkü onların daha Allah katında daha hayırlı olduklarını düşünüyorum.
Gitmem.
Neden?
Çünkü hani herkesin bir inancı var. Benim inancıma göre de saçma geliyor.
Büyük şahısların türbesini gezerim. Uyduruk türbelere gitmem.
Vallahi vaktim olmuyor. Seviyorum da eskiden çok yapıyordum. Yaşlandım da pek gidemiyorum.
Peki neden türbe ziyaretleri yaparsınız?
Sevaptır. Ne onların yüzü suyu hürmetine duruyor dünya.
Yaparım. Hem bol bol yaparım. İstanbul'da türbelerin çoğunu gezmişimdir.
Neden?
Neden kardeşim, biz ona şeyiz yani, bağlıyız. Ona inançlarımız fazla fazla. Mesela onlar sahibeleri ziyaret etmeyen ülkede yaşamaz.
Vaktim olursa yaparım.
Neden?
Merakımdan, oradaki yatan kişilerin geçmişini öğrenmek için. Ben emekli öğretmenim, yaparım, niye yapmayayım?
Evet.
Neden?
Ee, valla Allah'a daha yakın hissediyorum orada kendimi.
Evet.
Neden?
Ee, önce Allah'a, sonra yardımcısı olan türbeden yardım isterim.
Türbe. E, yaparız, elimizden geldiğince yapıyoruz.
Neden?
İnancımızdan dolayı.
O kutsal saydığımız o mübarek insanların huzuruna giderekten orada e, Mevla Hazretlerini onları aracı e, ithaf ederek dualarımızı ediyoruz. Gönlümüz hoş oluyor.
Peki vefat eden ruhların aramızda dolaştığı gibi böyle değişik rivayetler, değişik söylentiler var. Bunlarla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Valla ölen ölmüş, giden gitmiş. Daha çıkacak yer yok oğlum.
Vallahi onların kendi düşüncelerine göre yanlış düşünüyorlar. Şimdi kişiler çok farklıdır. Ama camiye gelip de vaaz dinledikleri zaman o zaman akılları başlarına gelir.
Ona da inanmam.
Ee, bazı hadis-i şeriflerde tabii e, ölülerin de özellikle örnek vermek gerekirse şehitler öyle değildir, değildirler. Ayet-i kerimene dayanaraktan aramızda dolaştıklarına inanırım.
Ona inanmam ben.
Doğru söylemişler.
Gezer tabii. İnsan ölür ama ruhu ölmez.
İnsanların değişik belalardan, musibetlerden kendilerini korudukları düşündükleri boncuk, nazar boncuğu, at nalı gibi şeyler var. Bunlarla alakalı neler söylersiniz?
Bu batı inançlarına hiç inanmıyorum. Neden dersen, nazar boncuğu işte güzelleştirir, evime nazar değme. Bunlar yanlış bir şey. O zaman biz camiye gelmeyelim, taşlara şunlara tapalım.
Bence o kültürel bir olay. Yani e, dinle, e, inançtan alakalı bir şey değil.
O bana göre batıl inançtır. Sonuçta herhangi bir parçanın bize bir faydası olmaz.
Oğlum onlar da uyduruk şeyler derim size.
Nazar boncuğundan ne medet umacağım? Ben yaratandan medet beklerim. Boncuk ne ki? Boncuğa insan güvenir mi? Allah'a ile Allah'a peygamber inanıyorum. Ne olacak? Mevla ne dediyse odur benim için. Öyle boncuk cincik yok.
İnanırım kardeş. Nazar da inanırım. İnanacaksın. İnanacaksın. Niye nazar boncuğu takıyorlar? Onlar öyle şey olur mu? Bu batıl bir şey olamaz. Biz bunu böyle gördük, böyle gideceğiz kardeşim. Niye? Bu il batıl değil, bunu ben takmam olmaz. Bunu gördüm, kuş uğursuz mu olur?
Sen kendini diyor hak ile meşgul etmezsen batıl seni dünya ile meşgul eder. Yani bu da batıl. Yani yok naldı, yok tüfekti, yok toptu, yok işte ya uçtu, ya bu nasıl oldu? Hepsi saçma.
Bunlarla da fazla ilgilenmeyeceğiniz. Ben de size tavsiyem fazla ilgilenmeyin bunlarla. Çünkü bizim toplumumuzda bazı şeyler değişmez.
Pek onlara inanmıyorum. Yani pek şey yapmıyorum. Onlar da bir nevi sığınma yani ihtiyaç gibi geliyor bana.
Boncuktan medet umacağına besmeleden medet um daha iyi.
Günümüzde Alevi dedeleri, tarikat şeyhlerinin çok kutsal olduğu, çok kutsallaştırıldığını görüyoruz. Bunlarla alakalı neler söylersiniz?
Şirk.
Bence çok yanlış. Benim inancım yaratan ve onun gönderdiği kitaptan başka bir şeye inanmam.
Allah Celle Celaluhu da ayet-i kerimesinde benim sadık dostlarımla beraber olun buyuruyor. Biz de buna inanaraktan e, sadık dostları önder ediniyoruz yani bu şekilde.
Vallahi onlar, onlara soracağım. Herkesin dinine gavur da olsa, Müslüman da olsa saygı göstermen lazım. Peygamber Efendimizin hadisi var. Siz herkesin dinine saygı gösterin, onlar sizinkine göstersin. İnansan da inanmasan da saygıda kusur etmeyeceksin. Olmaz öyle.
Sünnisi de aynı, Alevisi de aynı, Türk'ü de aynı, Kürdü de aynı. Hepimiz bu bayrak altında yaşıyoruz. Kimse kimsenin aleyhine taş atamaz.
O kendi safında kendini düzelten insan Allah katında çok iyidir. Onun anında Allah arasına giremem ben. O, o odur yani. Ben şu anda diyemem bir şey.
Vallahi o kadar yani e, ayrımcılık olarak bir şey düşünmüyorum ama genelde elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için de genelde ziyaret ediyoruz yani.
Çok kutsallaştırılıyor. Yani Allah'la Rabbin arasına öyle kulların girmesi, hele böyle biraz soytarılık oluyor beyefendi yani biraz soytarılık oluyor.
Bu haftaki sokak röportajlarımızda kutsallarımızı, kutsallaştırdıklarımızı sorduk. Haftaya görüşmek temennisiyle. Allah'a ısmarladık.
Evet, e, röportajları biraz değerlendirelim. Canip abi, izlediğim kadarıyla halkımın bayağı bir kısmı da senin gibi düşünüyor. Yani daha doğrusu kanaatine katılıyor. E, yalnız az önce söylediklerini destekleyecek bir tweet var. E, ilginç bir rumuzu var belki. Sevda Aşk Penceresi diye bir rumuz kullanmış. E, üç tane e, satılmış hain toplanmışsınız diyor. <laughs> Hakikaten yani bir atalar dinini eleştirmek ciddi sıkıntı. Gördüğünüz gibi anında hain satılmış ilan edilebiliyorsunuz. Allah kitap diyorsunuz diye devam etmiş. Ee, e, okumayalım.
Hepsini okuyalım bence.
Beddua da etmiş sağ olsun.
Olsun, olsun.
<laughs> Maksat hasıl olmuştur canım abi.
Yani şimdi
<laughs> Gerek yok. Ama yani, hakikaten zor bir şey. Yani e, öyle bir şey ki siz işte e, sürülebiliyorsunuz yurdunuzdan. Eğer atalar dinini ki e, peygamberlerin varlık sebebi bu zaten. Hani geliyor mevcut olan inanış sistemine bir eleştiri sunuyor. Yanlış yapıyorsunuz diyor. Onlar da diyor ki hayır, biz atalarımızın dini üzerine bulduk. Yani sen biz atalarımıza daim biliyorsun dedikleri an işte aç bırakılıyorsunuz, sürgün ediliyorsunuz, hicret, geçen haftaki konumuza atıf yapalım, hicret ediliyorsunuz. İşte İbrahim Aleyhisselam da bundan dolayı hicret edilmiştir. Ee, Hazreti Peygamberimiz de bundan dolayı hicret edilmiştir. Yani bu aslında işlediğimiz bu konu böyle çok hani belki birilerin ya bunlar da bir araya toplamış neyden bahsediyorlar diyebilirler ama gerçekten bizim kendi inanç sistemimize direkt böyle merkezinde olan bir konu. Siz atalar dinini eleştirdiğiniz zaman yani başınıza gelecek belki en hafif şeylerden bir tanesi hicret ettirilmek, sürülmek olacaktır yani bu.
Merkezinde.
aslında yani şimdi her
O yüzden biz hain ilan edilmişiz, rahatız yani, sıkıntı yok.
her e, tevhid dini <clears throat> e, atalar dinine dönüştürüldüğü an bir peygamber geliyor ve o atalar dinini tekrar tevhid dinine dönüştürmeye çalışıyor. E, son peygamber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra peygamberin gelmemiş olması aslında ben şöyle düşünüyorum. O dönemden sonra bir takım kültlerin oluşacağı, kişilerin, kişi kültlerin oluşacağı ama bu kişi kültlerine karşı İslam'ın bir duruşu var. Kişiler üzerinden değil, ilkeler üzerinden hareket edin diye. Yani artık peygamberliğin bitmesi fakat onun ilkelerinin Kur'an-ı Kerim üzerinden devam ediyor olması yirminci yüzyıl insanlığına aslında büyük bir mesajdır. Siz kişilik kültü oluşturmaya çalışacaksınız ama biz buna karşı ilkelere vurgu yapacağız demektir bu. Dolayısıyla bir Müslümanın da burada dikkat etmesi gereken şey budur. Kişilik kültünün oluşturulduğu yerde Kur'an'ı ve Kur'an ilkelerini e, gündeme taşıyabilmek. E, İnşallah.
Biz de onu yapıyoruz inşallah.
Bir de burada Müslümanlar açısından hani o bu tweetten e, yola çıkarak yani aslında ben nadir örnekler dışında Müslümanların bir öz eleştiri yapma yapmama daha doğrusu yapmaya karşı bir direnç gösterme alışkanlığı var.
Yola çıkarak diyorsun. Yani şey, burada sana bağlayacağım Ahmet'im de hani şimdi <clears throat> biz e, belki ilk bölümde özellikle on Kasım münasebetiyle biraz Mustafa Kemal Atatürk üzerinden konuyu konuştuk ama e, bizim asıl e, yani, yani o on Kasım haftasında olmuş olmanın getirmiş olduğu özel gündeme dair bir şeydi ama biz e, şimdi işte asıl e, bizi ilgilendiren taraf
Evet. Bu bizim biraz biraz girizgahımızdı yani.
Bir de, bir de, bir de şu, şu da e, anlaşılmasın.
Şimdi bu atalar kültünün
Yani biz burada e, Mustafa Kemal'e olan bakış açısını konuşuyoruz. Onun kutsallaştırılması meselesini konuşuyoruz.
evet.
Burada Mustafa Kemal'in şahsıyla ilgili bir meseleyi konuşmuyoruz.
ya onu da konuşabiliriz.
Kendisini konuşmuyoruz.
Onu, onu, onu da konuşabiliriz.
O da konuşulur. O ayrı bir mesele.
Söylediğimiz sözler de her tarafa uygulanabilecek cinsten sözler.
Tabii yani burada bunun altındaki bilinci, anlayışı,
Elbette ki yani
Evet.
felsefeyi bunu konuşmaya çalışıyoruz. Yaklaşımları konuşuyoruz. Şimdi dediğin gibi yani şu anda işte bundan sonra da e,
yani mesela dine yaklaşımı konuşacağız. İşte evet. Yani biz burada ataları değil atalara yaklaşımı konuşuyoruz. Dini değil dine yaklaşımı konuşuyoruz. İşte Mustafa Kemal'i konuşurken de ona yaklaşımları konuşmaya çalışıyoruz burada. Çünkü e, yani bu e, kültleştirme, kutsallaştırma meselesi kişinin bizatihi kendisinin de katkısı olmakla birlikte daha çok dediğimiz gibi ona tabi olanların gerçekleştirdiği bir durum.
ya mesela en basit bir örnek vereyim. Yani hani malum bir dönem çok tartışılıyordu. İçtihat kapısı kapatılmıştır. Yani e, bu çift anahtarlı bir kapı.
Nasıl bir kapıysa bu.
<laughs> Şifreli bir kapı. Yani bir dönem ciddi ciddi tartışılıyordu malum. Böyle bir inanış da var. Yani bizim İslami camiada. Hani bu şu demektir. Yani işte geçmişteki alimler, o büyük büyük alimler bütün meseleleri konuştu, halletti. Artık yani yeni bir içtihata ihtiyaç kalmamıştır anlamında. Yani zaten yeni
Atalar kültünden aslında gelenekçi bir anlayışa evrilme var burada. Yani aslında birbirini he,
zaten birbirini besliyor. E ne oluyor? Bu şu demektir. Yani yeni yani yeni bir alim eski bir alimi onu eski bir alim edecek yani onun kadar zaten şey olamaz yani.
Taklit edecek.
Özgün bir alim olamaz. Kendine has bir alim olamaz yani. İçtihatlar yapamaz çünkü onlar büyük büyük alimler. Ee, yani o büyüklük bir süre sonra işte bir yüceliğe, bir donukluğa, zihinsel bir tembelliğe dönüşecektir ki dönüşmüştür İslam coğrafyasında bir dönem sonra. Yani siz e, işte İbn Haldun'dan sonra yani sayabileceğiniz o tarihten itibaren, yani onun o bin beş yüzlü yıllardan sonra sayabileceğiniz insan bulamıyorsunuz.
Bur- burada burada e, Kültleştirmenin o topluma en büyük zulüm olduğunu özellikle altını çizmek gerekiyor. Çünkü kültleştirdiğiniz kişi o toplum veya düşünce neyse o toplumun e, üst çıtasını gösterir, limitini gösterir, üst limittir.
Ya da düşünce fark etmiyor.
Ondan daha öteye bir şey olamaz. Bu ne demek? Bu toplumu, evet, yani bu toplumda yeni insanların çıkması, yeni liderlerin, yeni önderlerin, yeni yeni düşüncelerin çıkmasının önündeki en büyük engeldir.
Tarihin sonuna geldin demektir. Yeni düşüncelerin
Dolayısıyla zihinlerin donuklaşmasıdır, toplumun donuklaşmasıdır, tarihin donuklaşmasıdır. Şimdi bu topluma bu kadar büyük bir hakarettir. Ondan dolayı zulüm olarak kabul ediliyor. Ondan dolayı,
ama şey var yani, sen alimlerimizden dahi mi bileceksin? Büyüklerimizden dahi mi bileceksin? Bu, bu tür kavramlar ben biraz espritüel olarak söylüyorum ama bunlar aslında bu atalar dininin ya da o donuklaşmış zihnin günlük dil, konuştuğumuz dile yansımasının ürünleri.
Bir de bu eleştirinin olmaması hep suçu ötekinde aramak gibi bir alışkanlığa yol açmış. Yani suçlu hep işte Haçlı seferleriydi geçmişte, Moğollardı, ondan sonra işte Batılılardı, işte İsrailiyattı, Hint felsefesiydi, Yunan felsefesiydi.
çünkü sizin çıtanız belirlenmiş. Yani o çıtanın üstüne çıkamazsınız, sürekli ondan öncesini konuşmak, ondan öncesini değerlendirmek zorundasınız.
Yani hep suç, hep suçu, hep suçu dışarıda arıyoruz. Yani kendimizde bir kendimize dönük bir öz eleştiri yapmıyoruz. Hep suçlu dışarıdaki. Kendimize dönük eleştiri de şöyle oluyor. Yani eğer kendi mezhebimizden, meşrebimizden, cemaatimizden değilse o zaman yani saldırgancı, tekfirci bir dile dönüşüyor bu. Ama e, yani bir taraftan e, işte saygı duyduğumuz, geçmişte saygı saygı duyduğumuz insanlara karşı da e, eleştiri, eğer eleştiri şeyini de bir kenara bırakırsak bu sefer onları kutsallaştırmaya doğru bir giden yolun giden bir yol aç, açılmış oluyor. Şimdi bu mesela atalar kültüründen gelenekçi e, işte yani gelenek şurada. Geleneği elbette toptan reddet, reddedemeyiz. Yani Kur'an'ın hani e, tutu, takındığı bir tutum var. Evet, atalar atalar dinini e, reddediyor ama e, Hazreti İbrahim'den beri akıp gelen bir geleneğe de, sahih geleneğe de oturuyor. Yani geleneği tümden reddetmiyor.
Ya bize bize Hazreti İbrahim'den söz ediyorsa, Hazreti İsa'dan söz ediyorsa, Hazreti Şuayb'dan, Hazreti Adem'den söz ediyorsa, elbette ki onları örnek almamızı istiyorsa, elbette ki tarihteki geleneği örnek almamız gereken gelenek var demektir bu yani.
Tümden. Heh. Şimdi şu var. Şimdi şimdi hani onu vurgulayalım da e, yanlış anlaşılmasın diye söylüyorum.
Ya,
Yani elbette bizim bir geleneğimiz var. E, e, tarihten bu yana gelen bir kültürümüz var. Evet, Mekke'de, Medine'de, Şam'da, Bağdat'ta, İstanbul'da, işte ne bileyim Semerkant'ta, buraların hepsi bizim. Bizim ama bu bizim olan şeyi e, de eleştirebilmemiz lazım. Onu ayırt, yani şey yapmamız lazım.
Ya,
Ayırt edici bir e, dille doğrusuyla yanlışıyla ayırt edebilmek lazım.
yani şimdi biz burada kişi kültünden söz ederken işte insan insanları kendimize örnek almayalım ya da önder kabul etmeyelim demiyoruz.
İşte bunu
Bunu kutsallaştırmayalım diyoruz. Ya da işte atalar dini derken biz bütün geleneğimizi, e, o kadim kültürümüzü tamamen bir tarafa atalım değil.
işte he, bunu eleştirenlere karşı böyle bir kutuplaştırmayı itiliyor. Yani sanki siz gelene, geleneği eleştirdiğiniz zaman sanki geleneğin tam karşısında e, modern işte mod, e, modernist ya da modernizmi batılılaşmış bir e, kutuplaşmaya doğru oturtuluyorsunuz.
Siz geleneğe karşısınız.
Yani tümden, yani nasıl ki Kemalizm Osmanlı mirasını tümden reddediyor. Tarih, geleneğe karşı redci bir e, yere oturuyor. Ve bunun karşısında da ya belki de buna yani biraz da tepki e, tepki de olabilir bu. E, geleneği tamamen kutsayan Osmanlı padişahlarını, Osmanlı Devleti'ni ideal bir devlet, ideal bir nizam. Yani bundan daha iyisi olamazmış gibi. Padişahlar hatasız, kusursuz. Yani biz onları yani hata yani hatasız şu şurada hata yapmıştır dediğiniz zaman işte büyük bir padişah, yani e, sen ne saçmalıyorsun? Yani sen e, haddini bil tarzında bir tavırla karşılaşıyoruz.
Haddini bil, kimsin?
Yani burada geleneğin eleştirilmesi, geleneğin reddedilmesi demek değil tabii ki de.
Yani e, burada e, kutsallaştırma tehlikesine dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Evet, tabii tabii.
Yani mesela e, Ahzab suresinin yirmi birinci ayetinde Allah Resulü'nün bizim için güzel bir örnek olduğu ifade ediliyor. Şimdi biz e, kişi kültünü eleştirirken Allah Resulü'nü örnek almayalım mı demiş oluyoruz yani. Yani şimdi e, evet, yani burada Allah Resulü elbette ki örnektir, elbette ki önderdir, elbette ki peygamber olmasının hasabıyla örnek alınmalıdır.
Onlar öyle anlamak istiyor ama. Yani
Şimdi burada eleştirdiğimiz şey onun kutsallaştırılması. Yani mesela Allah Resulü kutsallaştırılmamış mıdır?
işte bu
Kutsallaştırılmıştır. Allah Resulü'ne
işte bu kutsallaştırıcıların şöyle bir de taktiği var.
Yani o bariz, bariz örnekler var. Yani işte Allah Resulü'nün idrarını içtirenler, kanını içtirenler.
yani maalesef işte sakalından dolayı, kıyafetinden dolayı kutsallaştırıp yani adeta örnek olmaktan çıkaran yaklaşımlar var. Yani bundan dolayı ayette işte örnek olmasından söz ediyor. Yani kutsallaştırılmaması gerektiğinden, peygamberlerin e, en önemli özelliği dedik ya, sürekli kendilerinin de e, işte bir insan olduğu vurgusunu yapıyor. Bir, evet. Biz insanız. Dolayısıyla sizden biriyiz. Dolayısıyla sizin örnek almanız gereken insanlarız.
Aksi takdirde zaten işte biz onu örnek alamayız senin dediğin gibi. Yani bir melek olsaydı o melek diye ya Rabbi biz onu nasıl, onun yaptığını nasıl yapalım deyip bir bahane üretebilirdik yani.
Evet, yani hani şeyde e, Mustafa İslamoğlu hocanın e, Üç Muhammed kitabında da özellikle vurguluyor ya, e, hangi Muhammed? Üç Muhammed ama hangisi?
Evet.
İşte kutsallaştırılarak hayatın dışına itilen Muhammed mi? E, indirgemeci bir mantıkla tamamen e, postacı, affedersiniz, postacı görevi verilen bir Muhammed mi?
Postacı.
Yoksa Kur'an'daki e, tabir edilen insan yönüyle ve kendisine vahiy gönderilen peygamber Muhammed mi?
İşte buradaki dengesiz yaklaşımlardan kutsallaştırmacılar da karşıtlarını, yani e, kutsal, kutsallaştırıcı tipler de söylemlerini geliştirirken e, buna dönük eleştiri hep karşı kutba.
Bu sorunun cevabını Ahmet Sus.
Yani sen eğer peygamberin e, ya da bir takım işte alimlerin e, kutsallaştırılmasına e, e, eleştirdiğiniz zaman sizi sanki o kutba yerleştirmeye çalışıyor. Yani ona karşı bir savunma geliştiriyor. Halbuki siz ne e, işte o üç Muhammed kitabındaki gibi ne işte e, şey yapılmış işte insan ötesi bir varlık olarak bir peygamber, ne de işte bir postacı gibi sadece işte tebliğ etmiş gitmiş bir e, peygamberi söylüyor. İkisinde bunu reddediyorsunuz aslında. Kur'an'daki işte e, peygamber, insan, e, insan peygamberi vurgu, vurguluyorsunuz ama burada böyle bir dil var.
İnsan peygamber.
Yani iki, bir taraf, diğer tarafta siz peygamberi insan peygamber olarak koyduğunuzda diğeri de sizi tamamen gelenekçi, kutsiyetçi bir tarafa sokuyor.
Bu, burada şunu şunu ifade edelim, şunu ifade edeyim.
Burada burada bağlayalım, araya girelim.
Şimdi orada işte dedik ya, e, atalar dinine mensup insanlarda bir zihinsel tembellik var. O zihinsel tembelliğinden dolayı sizin bu yenilikçi yaklaşımınızı e, kabullenmesi aslında biraz o zihin konforunu değiştirmesine bağlı.
Evet.
Zihin konforunu değiştirmek cehde ve çabaya, araştırmaya bağlı. Onları tamamen göze alamadığı için en iyisi yapmam gereken şey bunu dışlamak. Ötekileştirdiğin an rahatsın.
Evet, e, araya girelim.
Tamam. Araya gidelim yanlış.
E, rahatımızı bozacağız bir son bölümde inşallah. E, evet sevgili izleyenler, kısa bir aramız var. Aradan sonra yeniden beraberiz.
Kardeşler Cam Yapı'nın sunduğu Kurşun Kalem devam edecek.